İyi akşamlar. Türk Traktör günlük grafik. Tabii son videoda tepeye, yani bir direnç alanındaydık. 240 civarlarında. Oradan hızlıca 8 ortalamayı kırdı. Ki bunlar tercihe göre stop seviyeleri. 20 ortalamayı kırdı. Onu da kırmasıyla beraber 50 ortalamada soluğu aldık. 215 lira bir destek attı üstünde, yani şu anda 50 ortalamada artık kırılmaya başlanırsa 200 lira ve aşağıda 186 lira destekleri mevcut. Bir de arada şöyle bir trend takip edilebilir eğer öyle bir hareket olursa. Şimdi fitilleri kesmiyorum bilerek, orada cımbız dibi var. Cımbız dibinde dahil ediyorum. Niye kesmediğimi de söyleyeyim. Şöyle bir kırmızıyı da tabii tercihen takip edebilirsiniz. Bu grafik rahatlamaz. 245'in üstüne gitmeden, hatta 250'ler 60'lar kırılmadan bu grafik çok rahatlayan bir grafik haline almayabilir. Arada bir hani giderse kırmızıya değer veya değmez. Önemli değil. 245'i yine takip edeceğiz tabii. 245'in üstüne kapanışlar gelmeye başlarsa 260'a bakacağız. Ama 260 kırılmadıkça tekrar oraya değip satılıp kırmızıya doğru gelmesi veya herhangi bir ortalamada destek bulması mümkün olabilir diye düşünüyorum. O yüzden yukarıda da yani bakın şey demiyorum, 220'ler 30'lar demiyorum. Doğrudan 245'in geçildiğinin görülmesi lazım. Yoksa daralan bir grafik halini alabilir. Yani hacimlerin azalması fena değil aslında. Yani şu 50 ortalamaya gelirken bayağı bir düşmüş hacim sol tarafa yakın vadeye bakınca. O tabii bir destekte ya bir tepki anlamına geliyor çoğu zaman veya bir tutunma anlamına da gelebiliyor. Hani Eylül'le Ağustos'ta da kıyaslamayalım. Yani diyebilirsiniz hani oradaki hacimler ne kadar darmış. Enflasyon, yani enflasyon hacimleri de arttırıyor. Her şeyi arttırıyor. 47 RSI ya istekli bir alan değildir 47 RSI tabii kendi ortalamasının altında. MACD'ye bakarsanız o da negatif olduğunu görürsünüz. 4 gün önce sat kesmiş. Nerede? Güzel de bir yerde sat kesmiş. Bakın 8 ortalama kırıldığı gün 228'de bir sat kesişimi gelmiş burada. Biraz da tabii büyütmüş histogramı. Bugünkü mum kötü bir mum değil, onu söyleyeyim. Güzel bir tepki mumu oluşmuş. Ama tabii yani en az hani şu da ümit edilebilir. Yani en azından 223'ün üstüne tekrar işte çıkabilirse, orada biraz 224 225 kapanışları gelirse, yani şu kısa ortalamaları tekrar altına alabilirse, ondan bahsediyorum. Belki hani öyle bir şey de kovalayabilirsiniz. Orada kapanışlar gelir, bir miktar piyasa izleyici olur belki. Sonradan bir alım iştahı yaratılabilir diye düşünüyorum. Yani 8'in 20'nin altındaysanız ideal bir yerde değilsiniz kısa vade için. 8 ve gün 20 gün bence benim sabit kullandığım. 21-22 de kullanılabilir. Bakın söylüyorum, o 20'de seçenek var. Yani 21 veya 22 günde kullanabilirsiniz. Ama altındaysanız kısa vade için dediğim gibi ideal bir alanda değilsiniz. O kısmın en azından üstüne çıkıp orada yayılması biraz daha olumlu olabilir diye düşünüyorum. Herkese iyi akşamlar.